Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Okul'da sınav tarihleri nasıl yapılır, sınav tarihleri sisteme nasıl girilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. E-Okul yönetim bilgi sistemine kullanıcı adınız ve şifrenizi giriş yapıyorsunuz. Ardından İlkokul, ortaokul kurum işlemleri bağlantısını tıklıyoruz. Sol taraftaki menünün üstünde yer alan e, bu e, yer e, aslında sizi sınav tarihlerine ulaştıracak yerdir. Buna tıkladığınızda sol tarafta yeni bir menü açılacak. Bu menüden on birinci sırada yer alan not işlemleri bağlantısını tıklıyoruz. Ardından sınav tarihleri bağlantısını tıkladığımızda e, sınav tarihlerini istediğiniz sınıf için rahatlıkla girebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.